Selam merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosundan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar 1266 kupayı 1300 alacağım, yani yeni arena açılacak galiba. Ben de pek bilmiyorum. Kardeş göstermeyi planlıyor mu? 20'ye kadar gelip bunu almayı düşünüyorum. O zaman let's go. Yani maçımıza geçelim. Şimdi Pekka attı. Buna karşılık olarak bunu atabilir. Şuraya da bunu atsak çok iyi olur. Arkadan da iskelet gelecek. Abi bu iskeletleri bile yok etti. Tam da onları da yok ettiğine göre. Salak, yemin ederim gerizekalı bu ya. Sonuçta bir barbarlar atsak zaten yok eder. Şunu da arkadan oynatacağız ki Pekka'yı öldürsün. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oynayabildiğim kadar iyi oynamaya çalışıyorum. Bunu da buradan atacağız. Kanka bu hiç olmadan. Pekka tabi 7 seviye olunca böyle olur. Bari kuleye atalım da. Bunu destek olarak atarım. Kanka sen her türlü öleceksin ya. Bu üstten atabiliyor muyum? 2x olduğunda Allah ne verdiyse atmayı planlıyorum. Okey okey. Tamam, öldü. Kanka bak seni bir güzel yağlarım. Kanka koyduk ya. Ben bunu koydum mesela. Bak oğlum senin vallahi şeyine koy. Adamı deli etme. Üstten de bunu koysak. Defans yapmaya çalışıyorum.
7 seviyelik pek var onun tek yönü zaten. Ne yapabildiniz? Elektro ejderha attım. Hadi ölürsün. Bak. Sataşma. Kendine. Ben bununla o sırada burada bakacağız. Bir tane de barba. Oha yok etti. Evet, çok güzel. Çok güzel. Maçımızı kazandık. 4 yıldız 5 olur mu? Nasıl değilmiş? 2006 verdi. Yine bak. BS'de çıksa vallahi sevincim anlatamam ya. BS'de çıkmıyor ama. Ya mevcut seri 600 altın verdi. Şimdi şu oldu. Çok da güzel oldu vallahi. Ne yaparsak ne yapalım. Yani altınınız da varsa, yükseltmeniz gereken şeyler de varsa, yani benim tercihim hepsini yükseltin. Öyle daha iyi oluyor. Şimdi şurada koleksiyon. Ya oğlum bak. Destelere gir. Üçüncüde oynuyormuşum zaten. Hadi bakalım. Bir de bu ikinci desteni oynayalım. Arkadaşlar zaten bu video 10-15 dakika olur tahminim. Şimdi şurada. İşte ben bunun için kullanıyorum. Şuradan top koyacağız.
Ya tek yemeyi hak etmiyorum ya. Kanka bu nasıl ona vuramıyor? O zaman ben de şuradan şunu koyarım. Oğlum bak, bir şeyin açık olsa seni vallahi çok 7 seviye. Ben de arkadan koyarım. Ne oldu bebek? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Öldüm işte. Ne yapacağım dayı? Kanka tek yiyorum zaten yani. Şuradan şunu koysak o kuleyi zaten. Abi ben bunlara vuramıyorum ki. Hadi şurada. Destek alalım ya keşke. Kanka bakın adamı hasta etmiyor. Keşke bir dakika kalsa. Çok kötü, çok kötü. Gel tamam, ben seni yok edeceğim. Sen yok oldun. Sen yok olacaksın olacaksın. Merak etme cano. Abi Allah için bir dakika kalsın. İki kat iksir gelsin ya. Çok can sıkıcı. Okey bro. Oğlum tek yiyeceğim zaten oğlum, ne bekliyorsun? Okey. Direkt böyle vuruyor. Çok mutlu oluyorum. Ben niye bir şey koymuyorum ya? Tamam koç boş atayım sana. Okey bro. Arkamız. Yes. Şimdi şuradan koyacağız. Tamam kardeş. Sen yok olmazsan ben de bir şey <laughs> dedim ya. Yok ol oğlum bize. 50 bin tane şey koyduk şuraya. Şuraya bir tane pompacı koyduk. Kazandık kazandık. Net kazandık. Bir saniye kaldı. Ama üçüncü şeyden olmuş. Sorun yok. İki maç kazanmışım. Ya bu videoda tekrar yeni arenaya ulaşmışız. Haberim yok. Hangisini seçeceğim? Arkadaşlar ben bunlardan hangisini seçeceğim?
Bunu seçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çarpma ne oğlum? Yok, çarpma bölme kardeşim. 5 elmamız. Ya oğlum, 5 elmamızı alıyoruz arkadaşlar. Elma mükemmeldir. Omega 3 yenir. Şunu açalım. Şöyle geri yapsak iyi aslında. Bir anda. Herhalde var ya, çekeceğiz. Evet, 7 seviye yaptık. Zaten en fazla 9 seviye şeyim var. Şimdi bu ne işe yarıyormuş? Buna bakalım. Çarpma şimdi ne işe yaradı? Lan? Ha, tamam tamam, ben anladım. Bir şey de az. Bunu da değiştirelim. Şunu kaldıracağım, başka bir şey yapacağım. Oğlum silahşör goblinler bile daha iyidir lan. Hadi bakalım. Dur lan, o ne? Ha. Arkadaşlar, bu video tahminen 15 dakika sürer herhalde. Öncelikle şuradan şunu, şuradan şunu koymak istiyorum. Şimdi iyi vurdu aslında. Kankacım gel hadi gel. Oğlum atacağım yeri ya. Valkür geliyor zaten. Hiç sevmiyorum karakteri. Çok can sıkıcı bir karakter. Şuna bak oğlum, adamlar dalga geçiyor bizden. Ya gitti bir kule.
Öldün sen salak.
Showtime.
Oğlum bak seni çarpma bölme gibi. Ağzına edeceğim seni ha. Koyma kardeş, koyma koyma. Anlamıyorsun sen. Sen anlamıyorsun. Oğlum bak büyücü. Adamı hasta etme. Seni bir güzel hasta ederim. Abi bu zor olacak herhalde. Sen öl de geber yürü git ya. Öl de geber yürü git. Ölsen de umurumda değil. Ne kadar seviyorum hayvanı. Gel gel bak gel hadi. Yenileceğim sana. Aha. Biz öldük. Vurma ağzına ederim. Kanka bir dakika. Bir dakika kalsın. Allah. Neyse, ben sizin o ağzınızı etmedim mi? Şuradan şuna atacaksın. Şuradan da şuna atacaksın. Ya Pekka. Mini Pekka. Pekka değil mi? Geber vampir geber. Haram zıkkımın çocuk. Abi bari bir kuleyi yok edelim ya. Bu iş diğer türlü olmaz. Olacak iş değil. Büyücü bak seni çok pis yok edeceğim ha. Evet, biz bu maçı kaybettik. Bu kesin. Allah belanı versin ya. Tövbe ya. Günah sokuyor ya. Lan daha ne atıyorsun salak gerizekalı. Evet, eksi 26 gitti. Neyse, bunu yine de kasarız. Çok kafama takmıyorum, umurumda değil. Evet, neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu kırıp yıkıp dökmeyi unutmayın. İstediğinizi yapın. Sizleri seviyorum. Bay bay.